Öncelikle ödülü layık görüldüğümüz için e, jüri heyetine teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bu ödülü Küçükçekmece Belediyesi olarak almamıza sebep olan e, çalışanlarımıza, strateji müdürümüze ve onun ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu ödül genç girişimcilerle ilgili KÜGİM diye bir e, çalışmamızın ödülüdür. Burada genç girişimciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunlara e, kurslar veriyoruz, eğitimler veriyoruz. Ayrıyeten e, bürolar açarak onların yeni de iş sağlamasını, yeni iş sahibi olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de e, çok böyle kendi tercihlerimizle değil, bir kamuoyu araştırmasıyla öncelikle gençlerin hangi mesleklere yönelmek istediklerini de tespit ederek bunların bir yıl içerisinde tamamen ücretsiz hem iş kur-, kurabilmeleri hem bir meslek sahibi olabilmeleriyle ilgili bu Türkiye'de sadece Küçükçekmece Belediyesi'nde böyle bir proje vardır. Ee, ödül almasının gerekçelerinden bir tanesi de odur. Başka belediyelerin kullanmadığı, e, denemediği bir yöntem. Onun için e, Küçükçekmece'de epey bir zamandır bunu uyguluyoruz ve çok da faydasını görüyoruz. Hem biz görüyoruz hem burada kurs alan, eğitim gören genç girişimcilerin de istifade ettiklerini biliyorum. Sadece genç girişimcileri bekliyoruz. Ee, Küçükçekmece'ye hakikaten çok geniş bir ortamda birçok olanakların sağlandığı, e, dijital ortam dahil hepsinin sağlandığı bir yerde bunu yapıyoruz. Dolayısıyla hepsini bekliyoruz. Kendisine iş kurmak isteyen, bir meslek edinmek isteyen girişimcileri bekliyorum.